Get rich fast with csgofast.com. Promo code in the video description.
Logic Man Heaven'a çıktı. Oyun birden hızlandı. Logic Man tek attı. Boruya inmeye çalışıyorlar. İndiler. İki kişi indiler fakat arkaya cross koyan SunPayus vardı. Hemen hızlı bir şekilde C4'e yöneldiler. Engin geçişe izin vermedi. Engin ikinciyi de vurdu. 4'e 2 pozisyon. Çok güzel avantaj sağladık ilk roundda. OMG ve Joker kaldı geriye. Paz. Borunun önünde. Şu anda arkadaşlar sakinliğimizi korumalıyız. %100 şekilde Engin üçüncüyü de vurdu. Çok iyi bir başlangıç Sangal için. OMG tek başına kaldı. Neydi var? Boruya geldi. C4 zaten düştü. Mayer. OMG vuran isim. İlk roundu kazanan taraf Sangal oldu. Son kapı açıldı. Aniden boruya atlayan bir isim var. Fazla çılgınca. Ama amaçları sadece dikkat çekmek. Imor'da Baretta var. Imor ilkini vurdu. İkinciyi de vurdu. Imor aşağıya indi. Hemen kapıya doğru yöneldi. Mayer'in yardımı var Heaven tarafından. İki kişi kaldı İspanyol ekip. Imor çiki çiki yaptı. Yapmaya da devam ediyor. Sun'ı da vurdu. 3 mermisi var. Son oyuncuyu vuran Paz. 2-0 oldu. Hızlı başladı. Çok güzel smoke. Nereye düşüyormuş o ya öyle? Evet, içeriye flashlar attılar. Hızlı bir şekilde girdiler ve boru yanında Paz'ı yakaladılar. Ardından side'deki Imor'u da gördüler. Imor hala hayatta. 3-3 pozisyon, Imor çekti pistolü. 3'e 2 kaldık. Kişi avantajı hala bizde. Imor'un yerini biliyorlar. C4 kurulmadı. Imor'u yakalamaya çalışıyorlar. Imor öldü. Heaven'da bir oyuncumuz var. Engin'in yeri belli. Mayer teke tek pozisyon. Mayer'in canı daha iyi durumda OMG'ye göre. Mayer fake verdi. OMG'nin canı çok az ve Mayer bu roundu kazandırıyor Sangal takımını. 3-0 oldu. Kaptan rampayı kontrol etti. Kimseyi görmedi. Logic Man yardım istemişti orada. OMG'yi vurdu. Bu arada biz Engin'i kaybettik ve aşağıya C4'ü şu anda kuruyorlar. 4'e 4 durum. Mayer attı flash'ını. Paz bu arada Deads'i vurdu. Mayer yavaşça peek demişti. Sun'ı öldürdü. Logic Man zaten Secret'tan birlikte gittiler. Logic Man'i de kaybediyoruz ama roundu kazanan taraf Sangal oldu. 4-0 oluyor skor. Evet, Molotov da geldi Secret'a. Logic Man'in açısı güzel. Smoke'ta da kocaman bir açık var. Maşallah ne kadar güzel bir açık. Tam da Logic Man'in kill alması için tasarlanmış. Galiba ilk defa Nuke oynuyor İspanyollar. Evet, bu arada Mayer meydanı peekledi.
Adamlar flash atamıyor. Flash flash. Mermi sıkmayı geçtim bak. Mermiyi hiç konuşmuyorum bile şu an. Hani mouse 1'e basmaktan bahsetmiyorum bile. Adamlar flash atamıyor abi ya. Duvara atıyorlar flash'ı ya. Önündeki kutuya çarptırıyorlar flash'ı. Evet, bu arada Paz düştü arkadaşlar. 4'e 2. Paz gülmekten düştü harbiden, evet. İnanılmaz bir mizah ama gerçekten öyle. Evet, Death Imor'u vurdu. Ardından Engin'i vurdu. Evet, Logic Man 2'ye tek pozisyon. Death'in 2 canı var. C4 kuruldu. Logic Man kontrollü geliyordu. Şimdi hareketlilik başladı. OMG tekli kapıya smoke'unu gönderdi. Engin onları ilk karşılayan isim olacak. Engin aşağıda. Fakat Engin'i tahmin ettiler. Engin öldü. Ardından Mayer ve Imor'un killleri şu anda 4'e 3 pozisyon var. Arkadan gelmeye çalışan Logic Man vardı. İzin vermediler. Ardından imorr öldü. 3'e 2 durum. Mayer ve Paz son oyuncularımız. Mayer'in canı geriye fake diyorlar bu arada. Yine flash atamadılar. Şimdi Secret'ta hareketlik başladı. Imor birini vurdu. Hemen kaçtı. Tekrar pick var. Imor ikinciyi vurdu. Imor daha fazla devam edemedi. Bu arada OMG'yi vurduk. Engin yardıma geldi. 3'e tek pozisyon. C4 kuruldu. Hemen retake'e gidiyoruz. Çift kapıya bir tane flash geldi ama Paz zaten rampadan hızlı bir şekilde hareketlenmişti. 6-1 yaptık skoru. Hızlı yanıt verdik. Biliyorlar çünkü üstüne gitmediler. Şimdi birlikte gitmeye karar verdiler. Trade'lik bir oyun var orada. Rampaya bir tane Molotov, ardından bir tane smoke flash ile birlikte rampa kontrolünü alacaklar. Fakat bizim site'da hala bir oyuncumuz var. Site'daki oyuncumuz Engin. Yalnızca bir kişiyi vurabildi. C4'ü kurdular. Paz ve Logic Man retake yapmaya çalışacak. Logic Man'de AWP var. Tabii ki zor olacak. Korumak da bir opsiyon. Fakat korumadık. Deneyeceğiz şansımızı. Logic Man yavaşça yaklaşıyor. Paz yeri belli oldu. Aragorn. Paz'ı vuran isim. Logic Man tek başına kaldı. O da Eko'ya karşı 2568 tane bomba attılar. Imor. Imor çok güzel bir pozisyonda flash peek var. Imor iki tane vurdu. Logic Man'ı smoke'tan çıkacaktı. Paz'ı desi vurdu. Imor tekrar peekleri çok iyi sıkıştırdık. Imor üçüncüyü de yakalıyor ve son oyuncu OMG. Çok güzel bir round Sangal takımından. Çok temiz bir crossfire. Imor'dan inanılmaz bir performans. Ve OMG tek başına kaldı. Imor 12. killini almıştı. Çok dar açıda Engin OMG'yi vuran isim 7-2. Aragorn pazı vurdu. İçeriye hareketlik başladı. Aragorn meydan girişteki Mayer'i de vurdu. Heaven'dan yardım eden imorr var. Imor'u öldüren isim OMG. Hızlı bir şekilde site kontrolünü aldılar. C4'ü kurdular. Bu maçtı.
Logic Man entry'yi aldı meydan tarafından. Bu arada imorr kapıyı pikliyordu. 62 canı var Soker'in. Hızlı bir şekilde oradan girdi. Pazı gördü. O çok kötü oldu bizim için. Çünkü 3'e 3'e düştük. Şunu arada yakalasak çok güzel oldu bu. Mayer. Arkadan gelen Engin var. Death Molotov'un geçmesini bekliyor. Engin'i yakaladı. 2'ye 2 pozisyon. Death'in bir tane flash'ı var. Kaptanımız tekli kapıdan çıktı. 73 canı var kaptanın. C4'ün üstüne smoke attı. Death de bir tane nade gönderdi. Güzel bir nade attı bu arada. Kaptan etkilendi o nade'den. Kaptan korumaya çalışıyor Logic Man'i. Kaptan çok sakin oynadı. Bu soğukkanlı hareketleri roundu kazandırdı. 8-3. Evet, bu arada hızlı bir şekilde içeriye giriyorlar. Flashlar patladı. Paz kör. Meydan girişte Logic Man var. Side'ı kontrol ettiler. Kimse yok. Hemen Heaven'a bir tane Molotov çıkardılar. O Molotov Imor'un pozisyonunu bozacak. Imor mecburen uzaklaştı. Imor çıktı. Imor aşağı. Ne? Kekvi. Mayer tek başına kaldı bu roundda. Vallahi <laughs> dümdüz atladı. Flash geldi mi? Kamera bozuldu. GoTV kamerası o an bozuldu. Ben flash geldi mi hiçbir fikrim yok da. Vallahi billahi dümdüz düz ke. Arkadaşlar skor 8-4 oldu. Yani Imor'un bu hareketi gerçekten GoTV kamerası... Ninja denemesi! Mayer! Ninja denemesi! Mayer çözdü! İnanılmaz! Dörde tek pozisyon çözdü! Ne para yok. MP9 oynuyorsun diğer round. Yine içeriye flashları attılar. Hızlı bir şekilde girdiler. Paz yakalandı. Site'de bir oyuncumuz daha vardı. Imor'u da vurdular.
Yükselmiştim.
Heaven'da bunda da güzel yükseldim. Bunu duydu.
Vardır tabii.
Molotov attık. Onları yavaşlattık. Molotov'tan girecekler. Engin ilkini vurdu. Engin ikinciyi vurdu. Rampaya sokmadık onları. Fake'i yemedik. Çok güzel oyun. Imor da Deaths'i öldürüyor. Sun arkayı bekliyordu. Imor'u vurdu. 4 kişiyiz. Sakin olalım. 3 kişi kaldık.
Gezdi.
Sakin olalım. Buradan çıktı ama Paz'ı kapıda kaybettik. Evet, bu arada Mayer oldukça dar.
O zaman da agresif.
Logic Man'i vurdu. Mayer çok uzaklarda. C4'ü alıp kurmak için zamanı olacak muhtemelen İspanyol oyuncunun. Fakat Mayer'in pozisyonu çok güzel. O C4'ü alsa bile muhtemelen Mayer onu yakalayacaktır. Zaten koşmaya başladı. Mayer onu gördü. Çok güzel bir round çıkardı kaptanım. Biraz yandı. Bu arada hareketlik başlayacak içeriye doğru. Heaven'ı zoom açan bir oyuncu var ama imorr pompalıyla alamadı oradakini. Smoke'tan çıkan Logic Man var. İki kişiyi vurmayı başardı. 3'e 3 pozisyon. Site'da hala yaşayan oyuncularımız var. Paz yakalandı. Heaven'da Engin vardı. Peekledi. 2'ye 2 kaldık ama Mayer'i kimse tahmin etmedi. Kaptan 15. killini aldı. Molotov'unu attı.
Yan
İçeriye de girmek istemiyoruz gibi. Canımız istemiyor sanki. Mayer OMG'yi vurdu. Ardından takas geliyor. Engin de onlara yardım etti. 4'e 3 pozisyon. Logic Man ve Imor'un killeriyle birlikte Aragorn. Sona kalan oyuncu. İlk roundu kazanan taraf Sangal oluyor. Logic Man'in son kill. San pozisyonu almıştı. Mayer'e de tek attı. Kapıyı kapattı. Beklemeye devam ediyor. Evet. Deste Engin'e tek attı. Paz'a da tek attı. Logic Man'e de tek attı. Çok fazla flash geliyor. Engin. Öndeki oyuncu Paz da var. Engin isabetli mermiler. OMG'yi vurdu. Entry'yi aldık. Aragorn arkadan açılıyor. Dikkatli olmak lazım. Aragorn Logic Man'i duydu. O esnada iki oyuncumuzu kaybettik. Rampadan gelen agresifle birlikte değişikliği oldu.
bir değişik.
Paz Deaths'i vurdu ama 5 canı var. Aşağıya C4'ü kuran Engin. Engin'i gören San. San bir tane Molotov. Birlikte hareket ediyorlar trade için. Zaten Sun Deagle'la Engin'i vurunca Paz tek başına kaldı. Paz'ın canı yok. Paz zaten C4'ten de uzakta oynuyordu. Kapıdaydı biliyorsunuz. Engin aşağıya C4 kurarken o uzaktaydı. Denemeye gerek ilginç bir pozisyonda.
OMG ilginç.
Logic Man aşağıya indi OMG. Entry'yi aldı. Hemen geri çekiliyor. Bu arada rampadaki hareketliliği duyan Aragorn var. Aragorn ilk gelen Paz'ı yakaladı. Hemen Never'ın altından backup geldi. Mayer içeriye sızmaya çalışıyor. Doğru zamanda sızmış. OMG'yi vurdu. İçerinin kontrolü bizde. Engin Baraka'dan geldi C4'ü kurmak için meydanı açık bir şekilde kurdu. Mayer yavaş yavaş boruya doğru yaklaşıyor. Oradan meydana yöneldi. Engin Baraka'nın içine girdi. 2'ye 3 pozisyon. Burada verilecek kararlar çok önemli. Mayer Heaven'ın altına sızmaya karar veriyor fakat orayı ne yazık ki kontrol ettiler. Engin Baraka'da 3'e tek durum. Engin ilkini vurdu. 2'ye tek kaldı. Açığa kurulmuştu C4. İlk fake verildi. Engin acele etmedi. Smoke bilgisi var.
Fakat
Smoke ve flash bilgisi. Muazzam seviyede yani. 20 saniye kaldı, bir şey yapmamız lazım artık. Ani yükseldim. Aragorn tekli kapıyı gördü. Imor'u vurdu. Şimdi hareketlik başlayacak aşağıya. C4 kurmak için yürüdük. Paz Aragorn'u vurdu. 4'e 2 durum. Paz cama yöneldi. Deaths var orada. Engin ve Paz kaldı geriye. Süre bitti arkadaşlar. C4 gitti. Süre bitti.
12-11 oldu. Garajda bekleyen Dead var. Dead'den geçemedik. İlk oyuncumuzu vurdu. Imor içeriye sızmaya çalışacak. Bu arada imorr OMG vurdu. Birden 4'e 2 durum. Kişi avantajı bizde ama site'da hala bir AWP oyuncusu var. Onu yakalamamız lazım. Paz'ı da öldürdü. Tekrar peekleyecek. O kolu gördü. Meydan girişte de bir oyuncu var. San Mayer'i vurdu. Son oyuncu Engin. Engin'in 48 canı var. Yeri belli çünkü biraz önce Heaven'dan yaptıkları fight'ta Engin'i görmüşlerdi. Kaldı ki San zaten Engin'in kolunu görmüştü. 2'ye tek pozisyon. Aragorn'un canı yok. Süre yaklaşık 30 saniye. Engin önemli bir kill. Çok az canı var Aragorn'un. İnanılmaz önemli bir kill aldı Engin. Teke tek pozisyon. C4 yerde. Engin dolanmaya mı karar verdi? Engin, her şey ona bağlı. Çok da kritik bir round oynuyoruz şu anda. Aragorn yavaş yavaş peekledi. Engin, çok teşekkürler. Muazzam. Round'u kazanırsak paraları bitmiş olacak. Eko yakalayacağız onları. Imor. Heaven altındaki sana vurdu. İçeriye kalabalık bir şekilde gireceğiz. OMG site'da smoke attı. Yeri belli. Biraz önce çıktı smoke. Smoke'tan çıkan bir oyuncu var. Arada kaldık. 2'ye 2 pozisyon. Yerini biliyoruz ama Aragorn da meydandan içeriye girecek. Mayer'i gördü ve maalesef tek başına kalan Logic Man var. AWP'siyle Logic Man Tek de birden hareketlendi. Boru yanındaki oyuncuyu yakalamaya çalışıyor ama bilmiyoruz şu anda.
5.
Aragorn önüne smoke da attı. Mayer onu sıkıştırmaya çalışan isim. Mayer diğer tarafa geçti. İki mermisi var Mayer'in. Imor bu arada smoke'tan sızmaya çalışıyor. O da smoke'tan sızdı. İçerideki oyuncuyu yakaladı. Fazla yakaladı. Imor çok iyi döndü. Çok önemli killer bunlar. 5'e 2 pozisyon. Mayer. İnanılmaz bir round izliyoruz şu anda. San. San. İçeriye rush yaptık. Hiç sakin değiliz. İçeriye rush yaptık. Çok kalabalık. Smoke'tan çıkan oyuncular var. Pas çok iyi döndü ama side'dan yardım geldi. 2'ye 2 pozisyon. San çıktı Heaven'a. Mayer'i vurdu. Engin tek başına kaldı. Silahını değiştirdi San. Site'da OMG var. Onu biliyoruz. Onun infosu var bizde. Engin site'daki OMG'yi biliyor. Engin o smoke'tan çıkmayı düşünüyor. Yardım etmedi San takım arkadaşını. Uzak noktada bekliyor. Engin'in yeri belli oldu ama çok arada kaldı Engin. Bir oyuncuları var. Heaven'ı gördük. Şimdi meydandan içeriye girdik. Side'ı yakalamaya çalışıyoruz. Paz önderliğinde yardım var. Side'daki oyuncuyu öldürüyoruz. 4'e 4 durum. C4'ü Heaven'a doğru kurduk. Kurduğumuz yer çok önemli. Ona göre pozisyon almalıyız. Heaven'a doğru kurduk. Paz ilkini vurdu. Logic Man de yardım etti. İki kişi bıraktık rakibimizi. Meydandan içeriye giren Deads vardı. Paz'ı da vurdu. Boru yanında bir oyuncumuz var. Mayer. Diğeri kapıda Mayer. Çok önemli bir kill. Mayer onu vurmasaydı bitmiştik arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Çünkü Imor'un da yeri belliydi. Muhtemelen Imor'u sıkıştıracaklardı. Dead son oyuncu. 15-13 oldu skor. Çok güzel bir karar verdik. Secret'tan gitseydik muhtemelen, devam etmiş olsaydık patlamıştık. 14-14'tü şu an. Neyse ki gitmedik. Neyse ki gitmedik. Kaptan orada çok önemli bir kol verdi. Secret'a gitmeye karar verdik biz. Secret'tan dümdüz koşuyoruz. Aşağıda bakalım nasıl karşılayacaklar bizi. Yaklaşık 30 saniye var. Engin Dest'i vurdu. Kaptan rampaya bakıyor. Açısı güzel. Kaptan maalesef kill çıkmadı. 3'e 3 durum. Bu arada imor San'ı vurdu. 3'e 2 pozisyon. Engin bekliyordu. Imor ikinciyi de vurdu. Son oyuncuları kaldı. Böylece Sangal takımı playoff mücadelesinde ilk maçını İspanyol ekibe karşı kazanmış oldu. Çok güzel bir maç. Fazla hata gördük maalesef. Fazla hata gördük. Ama kazanmayı bildik. Evet arkadaşlar. Pazartesi günü Real Betis'le oynayacak Sangal takımı.